Hoş geldin ikinci 40 yılın mimarı. Hoş geldin Kudüs ve Filistin'in sesi. Umudun ve şefkatin lideri. İşte Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan.
Nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere seçim çalışmalarımızda kolaylıklar ihsan eyle. 14 Mayıs gecesi zaferle çıkabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen başkanımızın yolunu daima açık eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen daima muzaffer olabilmeyi bizlere nasip eyle. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Esselamu Aleyküm. Tüm katılımcıları, kıymetli teşkilat mensuplarımızı, değerli teşkilat başkanımız, kıymetli Afyon İl Başkanımızı ve tabii ki teşrif eden değerli basın mensuplarını hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan tebriğiyle başlamak istiyoruz. Tabii hem Afyon halkının, hem bütün milletimizin, hem de tüm İslam aleminin mübarek Ramazan ayını bir kez daha tebrik ediyoruz. Cenab-ı Allah inşallah bayrama da sağlık ve afiyet içerisinde ulaşmayı nasip eylesin. Milletimize ve tüm İslam alemine bu Ramazan ayının, bu Ramazan bayramının tüm dünyada zulüm altında olan Müslümanların ve bütün ezilenlerin, mazlumların kurtuluşuna vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Adil bir dünyanın inşallah kuruluşuna vesile olmasını bu mübarek günlerin Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.
Tabii bugün Afyon'da programlarımız gerçekleştiriliyor. Biraz evvel Afyon'un girişinde Susuz Beldesi'nde Susuz Belde Teşkilat binamızın açılışını gerçekleştirdik. Orada Susuz halkıyla, Afyonlularla kucaklaştık. Bizleri en güzel şekilde karşılayan, bağrına basan kıymetli Afyonlulara, Susuzlulara ve kıymetli Afyon İl Teşkilatımıza da başta il başkanımız olmak üzere teşekkürler ediyoruz. Şimdi de Afyon Merkez'de Yeniden Refah Partimizin Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışını gerçekleştiriyoruz. İnşallah bu açılışımızın da, bu Seçim Koordinasyon Merkezimizin de Afyon'da Yeniden Refah Partimizin zaferlerine vesile olmasını, muvaffakiyetlerine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. İnşallah buradan sonra da Afyon'da iftar programımızı belediye başkanımızla birlikte inşallah gerçekleştireceğiz. Geniş katılımlı bir iftar programında Afyon halkıyla inşallah buluşacağız. Bu iftar programımızın da hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyoruz. Ve inşallah biraz evvel de söylediğim gibi bu ziyaretimizin, bu çalışmalarımızın, bu açılışını yaptığımız belde ve seçim koordinasyon merkezi başkanlıklarımızın da inşallah Afyon'da Yeniden Refah Partimizin 14 Mayıs'ta zaferler kazanmasına vesile olmasını diliyoruz. Tabii bütün Türkiye genelinde olduğu gibi Afyon'umuzda da Yeniden Refah Partimize, milletvekili adaylarımıza ciddi bir ilginin, teveccühün olduğunu açık bir şekilde müşahede ediyoruz, görüyoruz. Bu daha önce de tarih boyunca milli görüş tarihinde bu şekilde olmuştu. 69'da merhum Erbakan hocamız meclise milli görüşü taşıdı ve ardından hemen sonra yapılan 73 seçimlerinde Milli Selamet Partisi Milli Görüş iktidar ortağı oldu. Ve gerçekten de Susuz beldesinde de ifade ettiğimiz gibi iktidar ortağı olduğunda da efsane hizmetleri gerçekleştirdi. Ve tabii 12 Eylül sonrasında da yine benzer bir şekilde oldu. 91'de yine bir ittifakla Refah Partimizi Erbakan hocamız meclise taşıdı ve bundan sonra yapılan ilk seçimde 95 seçimlerinde de Refah Partisi birinci parti oldu ve 96'da da iktidar ortağı oldu. Koalisyon hükümeti kuruldu ve o 96'da kurulan 54. hükümet, Refah Partisi'nin öncülüğünde kurulan 54. hükümette Cumhuriyet tarihinin <clears throat> en başarılı hükümeti olarak tarihe geçti. Dolayısıyla milli görüş tarihi, meclise milli görüşün taşınması ve ardından meclisteki gösterdiği performans sayesinde de sonucunda da bir sonraki yapılan seçimlerde de milli görüşün iktidar olması.
Şeklinde tarihimiz hep bu şekilde gerçekleşmiş. İnşallah biz de diyoruz ki Yeniden Refah Partisi olarak 2023'te Yeniden Refah Partisi'ni 14 Mayıs'ta meclise taşıyacağız ve ardından da inşallah 2028'de de iktidara taşıyacağız. Bu inançla, bu azimle gayretli bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii meclis dışında çok ciddi hizmetlerimiz oldu. EYT'li kardeşlerimizin mağduriyetlerinin giderilmesi noktasında mücadelemiz sonuç verdi. İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin çıkmasıyla ilgili meclis dışında yaptığımız muhalefetin çok büyük etkisi oldu. Ayasofya Camii'nin açılması yine Yeniden Refah Partimizin büyük etkisi oldu. LGBT sapkınlığına karşı uyanık olunması noktasında Yeniden Refah Partimizin meclis dışında çok ciddi bir mücadelesi ve bunu gündeme getirmesi gerçekleşti. Hükümetin gündemine getirmesi sağlandı. Ve yine pandemi sürecinde Yeniden Refah Partimiz meclis dışında olmasına rağmen ne olduğu belli olmayan aşıların milletimize yapılması, milletimizin bu aşılardan korunmasıyla ilgili çok ciddi bir görev ifa etti. Şimdi bütün bu hayırlı hizmetler, hayra vesile olma ve şerre de fren olma misyonu, fonksiyonu inşallah mecliste 14 Mayıs'tan sonra çok daha güçlü bir şekilde devam edecektir. Buna inanıyoruz ve inşallah meclis dışında dahi bu kadar önemli hayırlara vesile olup şerlere de fren olan Yeniden Refah Partimiz meclis çatısı altında güçlü bir şekilde temsil edildiğinde inşallah 14 Mayıs'tan sonra çok daha büyük hayırlara vesile olacak ve yanlışların önlenmesine, şerlerin önlenmesine de inşallah vesile olacaktır. Ve ardından da dediğim gibi meclis performansıyla da aynen milli görüş tarihinde olduğu gibi inşallah 2028 seçimlerinin de iktidar adayı olacaktır. Bu vesileyle bir kez daha değerli il başkanımıza, bütün emeği geçen Afyon İl Teşkilatımızın kıymetli mensuplarına ve değerli basın mensuplarımıza, bizlere Ankara'dan eşlik eden kıymetli Genel Başkan Yardımcımız Naim Öztürk Bey'e teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun. Seçim Koordinasyon Merkezimiz hayırlı olsun. Mübarek Ramazanımız da bir kez daha hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Çok teşekkürler.